Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere sultan papağanı neden kusar, neden ağzını açıp kapatır ve neden nefes alıp verirken ses gelir gibi bazı hastalıklarla ilgili bilgi vereceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. İyi seyirler dilerim. İlk sorumuz, papağanımız neden kusar ve tedavisi nedir? Genelde kusma sebepleri iç parazit ve iç hastalıklarla ilgilidir ve tedavisi genelde çok basittir. Organik ve kimyasal olarak ikiye ayırırsak organik olarak iki şey tavsiye edebiliriz. Birinci olarak sirke vermeniz haftada bir kere kesinlikle önerimizdir arkadaşlar. İkinci olarak da bildiğimiz kum, yani kuş kumu hayvanınıza yedirmeniz gerekiyor ki bu içsel hastalığı yakalanmadan atlatması daha kolay olabilir arkadaşlar. Bunun haricinde kimyasal olarak da kuşunuza düzenli olarak, yani ayda bir kez dahi olsa iki gün arka arkaya bu resimde gösterdiğim probiyotikten iki gün arka arkaya verip hayvanınızı besleyebilirsiniz. Ne kadar oran vermemiz gerekiyor diye düşünüyorsanız yüz cc olan, yani küçük bir standart kuş suluğu kullanıyorsanız yüz cc, buna on damla atabilirsiniz. Eğer ki iki yüz cc kullanıyorsanız yirmi damla atabilirsiniz. Yani ölçeğimiz bu olsun arkadaşlar. Büyük üreticiler için de tabii ki beş litreye örnek veriyorum ya da bir litre olarak size tarif edeyim. bir litreye bir buçuk cc tarzında bir şırınga yardımıyla verebilirsiniz. Probiyotiğinizi verdikten sonra üçüncü günde, yani iki gün arka arkaya verdikten sonra üçüncü gününüzde arkadaşlar kursak mantarı için bulabiliyorsanız triflukan dediğimiz, yani bu resimde gördüğümüz ilaçtan evinizde bulundurun. Bunu da aynı şekilde arkadaşlar üç gün arka arkaya olmak üzere toplamda beş gün on cc suluğuna on damla olacak şekilde verebilirsiniz. Bu deta-, bu tedavi uyguladıktan sonra kesinlikle B vitamini takviyesi yapmanız gerekiyordur arkadaşlar. Herhangi B vitamini olabilir, insan ilacı da olabilir. Bu hayvansal katkı da olabilir. Bunu veterinerin tavsiyesiyle ne kadar kullanacağınızı size söyleyecektir arkadaşlar. Bu kürü kesinlikle ayda bir kere uygularsanız hayvanınızda kusma, e, çok nadir gözükecektir. Bunu kesinlikle uygulayalım arkadaşlar. İkinci sorumuz, papağanımız neden ağzını açıp kapatır? Bunun genelde kesinlikle kafesinizde ve evinizde bulunan toz sebebi, sebebiyle kuşunun solunum enfeksiyonu geçirmesidir.
Eğer böyle bir şey görüyorsanız ve kuşunuza bir iki gün içinde tedavi uygulamazsanız ölecektir. Çünkü çok kötü bir hastalıktır, özellikle papağan hayvanları için. Bunun için ivedi şekilde bir veteriner yardımı alıp kuşunuzu veterinere götürmenizi tavsiye ederim. Aksi takdirde ölüm ile sonuçlanması muhtemel bir hastalıktır. Tedavisini biz size ne olarak verebiliriz? Arkadaşlar kesinlikle tozdan ve iki pencere arası veyahut da iki kapı arasındaki yerden uzak tutmanızdır arkadaşlar. Mümkünatı varsa evinizde solunum enfeksiyonuna önleyici ilaçları kullanmanızı tavsiye ederim. Yani hayvanınız hasta olmadan bu ilacı ayda bir kere kullanmanızı tavsiye ederim. Bir önceki sorumuzda hayvanınızın kusmasına sebep olan hastalık bir sonraki evrede solunum enfeksiyonuna neden olduğu için bu aslında hastalıklar birbirini tetikleyen hastalıklardır. Size daha önceki soruda söylediğim ilaçları kullandığınızda veyahut da organik olarak kullanmaya başladığınızda zaten hayvanınız bu hastalığa karşı dirençli olacaktır. Eğer papağanınız solunum enfeksiyonu geçirmişse bunu atlatması kolay değil arkadaşlar. Biz bilen ilaçlar verdiğimiz halde hayvan böyle bir hastalığa yakalandığında çok büyük bir sıkıntı yaşayabiliyor. O yüzden size bir önceki soruda söylediğim triflikan ve probiyotiği ve kumu ve sirkeyi kesinlikle belli gün aralıklarda ayda bir kere kullanmanız, az az da olsa kullanın arkadaşlar. Çünkü hayvanınız buna direnç kazanıyorlar. Ağzını açıp kapatmasını ancak böyle önleyebilirsiniz. Hayvan hastalanmadan önlem alabilirsiniz, direnç sağlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi çok aşırı toz, özellikle üretim hanelerde bunlar genelde çok karşılaşılan bir durum. Hayvanınızı fazla toza maruz, maruz bırakmayın. Özellikle banyosunu verebilirsiniz. Ama kesinlikle çok toz hayvana çok problem çıkartabilir. Temizlik yaparken de dikkat etmenizi tavsiye ederim. Hayvanları fazla ürkütmeden tozdan arındırabilirsiniz arkadaşlar. Bu da hayvanınız için daha iyi bir yaşam ortamı sağlayabilir arkadaşlar. Üçüncü sorumuz arkadaşlar, papağanımız neden nefes alıp verirken ses gelir? Bunun en belirgin özelliği, kuşunuz eğer solunum enfeksiyonu geçirmiş ve bunu atlatmış ise bu ses kuşunuzdan normal olarak gelecektir. Yani birinci sorumuzla ikinci sorumuzun bağlamında üçüncü sorunun cevabı çıkıyor. Yani neden kuşumuz kusar, neden kuşumuz solunumda sıkıntı yaşar, nefes alırken zorluk çeker ve en sonunda da nefes alıp verirken ses gelir.
İlk iki sorunun cevabı aslında bu arkadaşlar. Hayvanınız bir hastalık geçirmiş, solunum enfeksiyonu hastalığı geçirmiş. Bu da otomatik olarak buna etki ediyordur. Çünkü kuşunuzda kalıtsal bir hastalık olarak kalmıştır. Genelde sultan papağanları eğer ki solunum enfeksiyonunu atlatırsa bu hastalığa yakalanması kaçınılmazdır. Size tavsiyem kesinlikle sirke ve kumu kuşunuzun kesinlikle olmazsa olmazlar arasına katın. Bunun haricinde dediğim gibi size önerdiğim probiyotiği, size önerdiğim trüflikanı, size önerdiğim solunum enfeksiyonu, veterinerinizin önereceği solunum enfeksiyonunu kuşunuzda kullanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani bu ilaçları kullanmazsak olur mu? Evet olur. Hayvanınızı iyi dezenfekte ettiğinizde, tozdan iyi arındırdığınızda çok kolay şekilde hayvanınızı en kolay şekilde besleyebilirsiniz. Peki hayvanımızda solunum enfeksiyonu var. Ne yapabiliriz? Arkadaşlar kesinlikle veterinerden yardım alın. Çünkü gerçekten çok problemli bir hastalık. Özellikle papağanlarda. Zaten siz bu videoyu araştırırken ya da bu videoyu dinlerken e, hayvanınız eğer böyle bir hastalığa bir iki gün önce yakalanmışsa muhtemelen ölecektir. Yani sizi üzmek istemem ama işin gerçeği bu. Maalesef böyle. Eğer ki şansınızı hayvanınız hastalandı, öksürdüğünü, hapşırdığını, nefes alırken zorlandığını gördünüz veyahut da kustuğunu gördünüz. Tesadüfen de bu videoya denk geldiniz. Bu videoyu izlediniz. Benim size tavsiyem çok acil şekilde veterinere gidip bir solunum enfeksiyonu için destek almanızı tavsiye ederim. Çünkü papağanların solunum enfeksiyonlarında biraz daha problemli geçiyor. Yani çok çabuk dirençleri kırılabiliyor. Çünkü zaten buna bir destek verilmediği için hayvanlar ölebiliyor. Bizim de daha önce yaşadığımız hastalıkta arkadaşlar bu. Kendi yetiştirdiğimiz yavrularda solunum enfeksiyonu yaşamazken dışarıdan aldığımız papağanlarda solunum enfeksiyonu sonrası çok şekilde ölümle karşılaştık. Çünkü bunu aldığımız kişilerin bu tedaviye dirençli hale getirmediklerini görmüş olduk arkadaşlar. Yani acı bir gerçekle bunu tatmış olduk. Sizler de bunu yaşamayın diye sizlere bunu söylüyoruz arkadaşlar. Bunları kullanın. Hayvanınızı destekleyici şeyler kullanın ki hayvanınız güçlü olsun. Eğer güçlü olmazsa hayvanınızı çok çabuk kaybedebilirsiniz. Kaybettikten sonra artık bizim videomuzu dinlemenin çok bir mantığı olmuyor. Sadece başınız sağ olsun demekle yetinebiliyoruz. O yüzden videolarımızı özellikle takip etmeye çalışın. Hayvanınızı dirençli hale nasıl getirebilirsiniz bunu öğrenmeye çalışın. Sizlere yararlı videolar çekmeye çalışıyoruz. Umarım size yararlı olur. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Her zaman olduğu gibi videomuzun başında ve sonunda sizlere hatırlatmakta imtina ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Teşekkürler, hoşça kalın.